What the fuck is this piece of shit?
Ses geliyor. Tuna geri gelin. Tuna geri gelin. Tuna geri gelin. Geri gelin. Geri gelin.
<laughs> Siktir kaç. Abi hiçbir şey görmedik daha ya.
As you have not met the
Ne?
Ne oluyor lan?
profit quota, your performance has been deemed below standard.
Enerji.
Welcome to our disciplinary process.
Son, son şeyimiz beyler.
Beyler kotayı dolduramadık.
Beyler. Ya!
Hadi bak.
Şeffaf kargolandık beyler. Paketlediler bizi. Confirm. Hatta kendime de alayım.
Yukarı düştü.
Flashlight. Bir de parayı bitiriyoruz.
O ne kanka? O ne kanka? O ne kanka?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Koş, koş, koş.
X mi lan o? Oğlum bu ne? S C P mi bu? Küreği ver bir dakika. Ege ölmeden önce küreği ver lan.
Ege.
Kapıyı kapatsana oğlum.
Kapat.
Oğlum. Har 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 har.
Aç şu ışığı.
Beyler ben onunla V S atarım.
Kapat kapıyı, kapat kapıyı. Git başka. Oh. Ah. Siz. Oh. Biliyorsun.
Aa bu kötü oldu.
Jack in the Box
Yok abi oyuncak oyuncak. Oyuncak şey o.
Ha, alo geldim tamam. Bu ne lan?
Oh!
Bu ne?
Jack in the box! Jack in the box!
New Creature Data Sen Jester. Kardeş çekilsene ya. Beyler bu doğru benim. Geliyor.
galiba. Heh.
Ne oldu? Konuşamadığım için orantısız oluyor. Biri konuşuyor, iki kişi konuşamıyor ya öyle. O yüzden sıkıntı yoksa. Ege. Ege.
Ege.
Beyler. Beyler.
Enerji.
Şşş, şşş.
Boş yapmayın.
Bana geliyor.
Erdo yürü.
Ben çıktım dışarıdan.
Bizi duyamıyor zaten.
Niyetimiz çalıp çırpmak, döküp kırmak. Ananızı gideceğiz. Açık. Sanırım bizi sikecekler Ege. Dur.
Geliyor, geliyor. Bunu da ben arayayım amına.
Bir şey geliyor.
Ege!
Koş!
Ege!
<laughs> Koş!
Koş koş yetişebiliriz.
Yaratık bu ne oğlum? Lan geliyor, hala geliyor. Ege yukarı çık. Ege senin ben sana bak. Ege. Allah.
What?
Diyorum size. Onunu sikeyim. Hayalet mi lan o? Beyler hayalet var.
Tamam, merdiveni bulduk.
Kameraya yansıyan hayalet var. Gör.
Abi ben sana dedim duş al diye ya.
Hayır. Oğlum Five Nights at Freddy's gibi bu hayalet içeri girerse ne olacak?
Kanka sen öldün mü o zaman, haberin olsun. Hayalet otomatik kilitliyor seni.
Amına koyayım.
Oğlum dışarıda hayalet var.
Oğlum bir tek ben mi duyuyorum şu sesi?
Ne?
Hayalet var.
Beyler hayalet geliyor. Ne yapmam lazım hayalete karşı beyler?
Adam aşağı!
Oğlum çok korkunç bak beyler. Şu sağdaki kamera var ya. Sağdaki kameraya arasına hayalet gidip geliyordu. Bir anda yok oldu dedim, herhalde beni sikecek.
Ay orada orada gördüm gördüm.
Sikmedi. Şu anlık duruyor. Tam sağımızda. Ege oradan çıkınca sağında.
Full açık bırakmayacaksın zaten.
Oradan çıkınca sağında. Sağında sağında.
Ananı sikeyim! Yerden küreye al vur!
Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Öl lan.
Sakin ol.
Küreği almak istiyor musun?
Sen de kalsın.
Susun. Sabit durun ve susun. Durun bir.
Ha.
Beyler biri fısıldıyor kulağıma.
Kanka öldün, haberin olsun. Emin değilim ama paranoya...
İçeride bir şey var.
Ananı sikeyim!
Heykel var.
İçeride bir şey var.
Ananı avradı.
S C P yüz yetmiş üç var. Sen baksana, ben yanından geçiyorum.
Dibine girdi.
Bak abi sen.
Ben bakayım. Bekle bakıyorum.
Sen bak lan.
Az önce ölecekti Ege. Tuna sende de var. Sende de var Tuna.
Sol tık.
Tuna ölecek, Tuna ölecek.
Ben öldüm kanka, ben öldüm.
Sen nasıl öldün?
Ben öldüm çoktan.
Tuna'yı almışlar.
Slime var mı?
Tuna'yı taşıyorlarmış.
Bu ne amına koyayım?
Ya Tuna'yı taşıyorlar.
Beni almışlar.
Ben gidiyorum, görüşürüz.
Kim bak.
Arkana bak.
Ege.
Güzel.
Arkana bak. Oh, ölüyordu amına koyayım. Hadi önüne bakma amına koyayım. Siktir, ben sana arkanda bir şey olduğumu söylerim. Buna bakarak yürü. Ege. Ege. Ege'ye dayıyorlar.
I'm a spam.
Ege tam arkanda. <laughs> Bak Roy bana bir.
Ege. Geliyor.
Dın don. Ha, Stalker
Biri daha geliyor.
Nereden gideceğim?
var sağda. Sağdaki kapıda Stalker vardı.
Ege bir sürü yaratık var. Ege bir sürü yaratık var Ege. O heykeli öldürebiliyoruz mu ya? Dev geliyor lan.
Beni rahat bırakın! Buna koyayım!
Dışarıda dev var. Dışarıda dev var. Dışarıda dev var.
Stalker da geliyor arkandan. <laughs>
Ege basayım mı basmayayım mı? Emin misin? Lan dev geliyor. Dev geliyor.
Bu oyun hiç stresli değil.
Aa, geçmiş olsun. O, o kadar şey kovaladı, öldüğü şeye bak amına koyayım.
Ege'yi teleportladım. <laughs> Ege'yi teleportladım beyler. Ege'yi teleportladım beyler, sıkıntı yok. Gidelim hadi.